Satranç politika tabii.
Tabii.
Sen altına gelirsin, burada orada polisine bir teklifini verirsin.
Evet. Aynen öyle. Hediyesini sunarız.
Şuradan bir on on beş kişilik bir grup getiririz. Sadece şuradan.
İki sokaktan gelirler, onları görürüm bak aşağıdan yukarıdan şöyle gelebilirler.
Yok yok şu, öyle değil. Ha, alırız, iki planla alırız. Ya çok şey değil. Oradan bir koştururuz, sonra buradan alırız fazla kalabalık göstermek için.
Tam buradan da gelebilir. İstediğin yerden getirtir, ben Jimmy ile dönerim ben.
Şuraya geldiği zaman da şeyli dursunlar yani, mesafeli dursunlar. Yani herkese söyleriz. Şu, şu pozisyonda durun. Hani sosyal mesafeye de uymuş olsun.
Bak bir şey yapabiliriz.
Ka- daha da geniş kalabalık gözüküyor.
Heykel yatıyor ya. Jimmy doksan koyarız. Yavaş yavaş aşağı ineriz. Kaldırırlarken.
Tamam.
Böyle bir şeyler yapabiliriz.
Yapacağız yapacağız onları yapacağız.
Müsaade et bak şöyle. Yönetmen oradan baksın.
Al bunu dediğim gibi etrafını bir...
Abi bak bak. Çiçekleri diyorsa etrafına döşeyebiliriz bak.
Heh, bak ahşap var ya.
Ben ahşap ben onu diyorum işte.
Tam onlar olur.
Ha, ya bizim ya dükkandakiler işte.
Şu şey ya. Daraba gibi duran var ya. Nereye koyacağız onları?
Onu bir etra etrafına böyle koyacak.
Etrafını.
Selamünaleyküm. Mehmet amca.
Ya yok ya şey dükkanın üstündekini diyorum ya.
Ya. Şey ya, çitin üstündeki var ya. Araba gibi, araba. Araba gibi düşün. Kahverengi şeyler var ya.
Değil ya.
Çünkü değil değil ya.
Benimki plastik oğlum.
İçi demir.
İçi de almadı he.
Koy, koy lan kimin çağır, çek.
İçi de almadı. Hadi, tamam hadi bakalım.
Şey yapalım, kıralım bakalım nasıl oluyor.
O şeyi de yazmıştır oraya belki. Sarıyı da yazdı belki. He. Pano nerede? Abi. Ogi kafayı bir tutsana. Kaldır bir kafayı.
Gidersen yani eğer. Ne alıyorsun değil mi sen buradan?
Yok, çekiyorum işte.
Yok o tavana yukarıya çıkardın ya.
Tabii canım, oralardan aldım ben alacağım. Gel Onur abi gel.
Nasıl yapıyoruz şimdi?
Gel.
Ben döneceğim.
Sen döneceksin mi?
He. Sen beni böyle dönerken uzaklaştır.
Kayıt! Koş! Aferin. Kameraya bakmak yok. Kameraya bakmak yok. Kameraya bakmak yok. Çok güzel, çok güzel. Ahmet niye tutmadınız ya? Çok güzel. Süper.
Abi sen niye kamerayı
Bir rolüm var. O rolümü yapmak için geldim.
O sürpriz olsun mu?
Olur.
Teşekkür ederiz. Başrol oyuncumuz da geldi.
Başrol oyuncumuz da geldi. Merhabalar küçük beyefendi.
Film çekmek.
Çok güzel.
Bundan sonra da inşallah e, kurgu ekibimize kalacak iş. E, bu kadar burada toplanan ulus halkına, ana kurum amirlerimize, e, sivil toplum kuruluşlarımıza hepsine bize vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bir birlik beraberlik olmazsa e, biz burada bu işi yapamazdık. E, bizim küçük bir ilçemizin e, bize katmış olduğu bütün imkanları bize sunan Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımıza tekrar tekrar çok teşekkür ederiz.
Bir şey yapalım mı? Böyle oynayışlarını da alalım mı Jimmy ile?
Olur.
İster misin? Abi bir heykeli kaldıralım. Çocuklar bir oynasınlar.
Abi şu an ama kaldırıyorlar. Onu bir alsaydık bak. Şu açı çok güzel. Yerden süpürüyorum böyle.
Ha ha ha. Bu tarafa bize bakıyor. Arka taraf komple geriye gitsin. Ekrem hocam. Geriye gitsinler. Bütün ekip geriye. Yavaş yavaş yavaş. Boşluk bıraka bıraka. Gelin. Dur dur. Dur dur. Oyun. Evet kestik. Bekleyin. Çok güzel oluyor, harika. Çok az işimiz kaldı.
Nasıl böğürüyorum?
Çok güzel oynuyorsunuz. Tamam mı? Hadi çok yorulduk. Hadi hadi biz de çok yorulduk. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi şampiyonsunuz hadi. Hani dede nerede dede? Dede nerede? Dede aradan gelsin. Dede nerede?
Dede tamam.
Bozmayın yerinizi Bozmayın.
bozma. Yerinizi bozma. Bozma. Aralıklı çok aralıklı. Dede nerede?
Dede!
Gel, gel.
Vurun lan. Vurun lan.